Pem.
Eğer bu maçta da Piper'la yenilirsem bir B alacağım. Biraz sonra bir daha Piper alıp sonra savaş topu yaparız.
Tamam.
Şu an video kaç dakika?
Şu anda 4 dakika.
Maşallah da ne ara oldu oğlum 4 dakika?
Yok ya, 4 dakika oldu.
Söylesene.
Ne?
Kaç dakika?
5 oluyor.
5 olacak yani 4.44.
Maşallah be.
Ne ara geçtiyse 4 dakika.
Abi daha bir iki el attık anasını.
Evet. Arkadaşlar benim bir tane hesabım var. Onda işte Crow var.
Crow var. Uf.
Hem de büyük kutudan çıkarttık. Eymen, ben bir de işte kanalımızın sahibi.
Resmi mesmi ay.
Bir bastık kutu.
I, A,
38 ne yaz? Kaç yazmıştı ya? 28 mi?
Bilmiyorum, neyse.
Ay,
Hadi abi ya. Ortaya kurayım mı?
Yazdı. Ve sonra
Kurdum abi.
Nasıl buraya geldi?
Crow döndü.
Bunlar küçüldü falan.
Totem yaptık biz.
Geldi.
Ana.
Ama Totemi
Ne oldu?
Baksana.
Ne oldu?
Şeyler küçüldü böyle. Tövbe ne oluyor ya? Vuruş şeyleri. Oyun kasma. Piper'ın normal mermisi de azıcık bir falso alıyor gibime geldi ama. Değişik geldi. Ortayı alak ya.
Arkadaşlar bu arada like gelirse bir de abone olursanız ben de oynayacağım.
Abi sen bundan sonra hep bu şarkıyı söyle Hamza abi.
Ne şarkıyı?
Bak şu an ritmin yaptığı şarkı var ya. Ne zaman söylemeye başlasa adam kesiyor.
Hayır.
Ne oldu?
Oyundan şey olarak çıktı. Heh, geldim.
Kurtardım da ben öleceğim.
Ben öldüm.
Aa, takılı kaldı. Bir savaş topu girelim.
Bütün baş şanssızlıklar beni buluyor ya. Bekle bakalım. Supercell Minat, Hamza Minat. Bekleyin. 3 el B, B, B oynayayım. Sonra bir daha Piper alacağım. Pro göreceksiniz. Hazır ver.
Ne oldu?
İlla yani beni gaza getirecek yani Supercell.
Harbiden ha. Şu Jesse, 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 Jesse. Ulti, ulti.
İkisine de vurdum.
Ben ikisinden de şey yaptım.
Birini kestim.
Kaç buradan.
Ama yani Yaser senin yüzünden ben öleceğim. Ha.
Rico. Aynısı bir daha orada da var.
Öleceksin öleceksin.
Geliyor.
Doğmuş galiba.
Geliyorsun diyorsun da adamın hala menzilindesin. Şu kutuyu niye almıyorsun Yaser?
Can kasıyorum çünkü vurursam canımı kasamam ki.
Aa geldi. Gitti.
Yeter.
E niye biz iki takım arasına geliyoruz ki ya?
Evet.
Hep bize oluyor.
Öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Hep hep.
Ha, öldü.
Abi aradan sıyrılması tabii.
İyi kaçtın tamam. Ama hep bize geliyor. Ben de dört yüktüm mesela şu an. Bir daha. Tamam. Bir dahaki.
Yine bize dalıyor ya.
Ya abi bir gidin ya.
Ya nasıl daha 4 takım var. Bir sala artık Rico ya.
Ya abi bu oyuna var ya gireceksin çalıya. İşsiz gibi bekleyeceksin abi orada.
<laughs>
Hani
Alacaksın Bulu ya da Shelly'yi.
Aynen. Ultin olacak. Sonra da tak. Bir takım arkadaşım bu olacak. Onun da işte taleti var ya. Şey. Ulti kasma taleti.
Oturacaksın orada işsiz gibi.
Çalaya koyacak onu.
vurdum.
Siz de orada duracak. Tak bir adam gelince tak basacaksın ultiyi.
Vur vur. Helal.
Shelly'yle.
İyi, Poco gitti en azından. O şu an çok şey yapamaz.
Tak tak oldu.
Ya abi ben yine nasıl iki takımın arasına düştüm?
5 saniye bak ultim de var Hamza abi hadi.
Tamam oğlum ben dayanırım ama ölmedim de yani. Biz ya bak abi sağına da sıkabilir. Hani şeye de niye bize? Hala adam peşinden Poco kovalıyor. İnatla hala buraya geliyor. Reis tamam da yani.
Hadi hadi. O tek bir kişi mi kaldı?
Evet onu da kesersin.
Ya
Kes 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 kes.
Onu
Nasıl öldüm. Rina, Rina, Rina.
<laughs> Ya zehir ölmesem var ya.
Abi
Ah ve belki de yenecekti.
ben yenerdim ki o adamı. Ama tam ben öldürdüğüm an arkadaşı doğardı ha.
Aga be.
Çok güzel oynadım yalnız, gördünüz mü?
Al. Arkadaşlar şimdi bir elecine verdim.
Is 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 is.
Evet ben oynuyorum.
Abi daha demin nasıl oynadım yalnız Yaser ben öyle.
Hı.
Ben o adamı keserdim, zehiri fark etmedim.
Şurada Crow var.
Hadi Ecrin. Onlara kimin pro olduğunu göstereyim.
Ama öyle çok gaza gelip de direkt saldırma.
Ya Brock. Brock lan neden bin bin Brock? Hemen şurada.
Eco sen niye benimle aynı dolaşıyorsun? Bir sağa git sola git mesela.
Heh Crow öldü onu da.
O Piper.
Değmedi.
Git Ece.
Piper Reis.
Alayım ben şu yükü kaçayım. Heh. Şurada Piper mı ne var?
Nerede? Bak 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 dedim sana.
Curov doğdu Curov. Curov'umla düşmana korkuyu saldım.
Öleceğim.
Öleceksin öleceksin.
Kaçtım.
Ecin hadi.
Ya abi Crow vuruyor, ben vuramıyorum şimdi. Bak yine bizi araya aldılar. 4 takım.
Ama ben Eco'ya güveniyorum şu an. Çok güzel bir pozisyonda pembe. Eco ile ulti atılmaz ama.
Şuradan bir üste kaçış. Kaçış 4'ü çekeyim.
Mö mö mö.
Ne ne ne. <laughs>
<laughs> Ama gerçekten.
Abi Piper'ın da menzili şimdi çok uzun oldu yani. Ben oynamıyorum ya.
Hadi.
Burada adam yok değil mi? Yok tamam eminim. Şu adam varsa kesin iyi.
Aa, geldi bir tanesi.
Lan oğlum nasıl oluyor bu? Biz yine nasıl, ben yine arada kaldım ya. Bu ne ya,
Ya
Ecin senin kendini feda etmen lazım Hamza abinin kaçması.
nasıl oluyor, nasıl denk geliyor anlamıyorum ki arkadaşlar. Bak kendi halimde dolaşıyorum, bir bakmışım. Ne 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 Allahu Ekber.
o ya ah be. Ya ne yapacaktım ki ben? Ölüyor, öldü.
Hadi savaş topu gidelim.
Ama arkadaşlar güzel oynamadım mı? Siz gördünüz abi benim de.
En son bir daha Piper oynayacağım ama ya Serden.
Kim daha iyi? Tamam. Son elini Piper'la hadi.
Savaş kimin ilk Mortis olsun?
Sen ol, ben pembe görevimi yapayım bari.
Dur.
100 altın alırım.
Crow'u öldürdüm ben.
Korkma düşmana, korkuyu sal.
Salarım.
Korkmadım, korkmadım çünkü kral. Hepimizin yıldız gücü var ya, senin yok. Bassız Yaser.
İşte bu da bizim bahtsızlığımız.
Evet. Ona aslında karakter.
Herkesin tuttuğu kendine.
Ne dedin şu an? Küfür et.
Ya hadi ya.
Yalan. Zaten <laughs> Ali'nin ilk videosu.
Yalan söylüyor.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video açıyorum. Bu <laughs> video.
Videomu açıyorum. Vay canına, ben nasıl yeni bir video açabilirim?
Hop.
Daha kanalımın
Golü gördünüz mü arkadaşlar?
İşte yeni bir YouTube kanalı
çok iyi.
Dur Ecrin bir dur ya. Yani videomuzun şu an izlenmesini düşürdük. Hop alın abicim.
Bence çok.
Hayır zaten sıfır.
Oh my god. Eskiden olan bug'ı yaptım şu an. İnanılmaz bir şekilde.
Oo. Ne yaptın?
Oyun ilk çıktığında Mortis'le yapılan bug'ı şu an yaptım.
Ne
Ne yaptın?
Bir de o bug kaldırılmıştı.
yaptın?
Ne yaptın?
Ne yaptın? Duvarın için.
Frank'in ultisinden Mortis'in vuruşuyla kaçabiliyorsun. Ve ben daha demin yaptım bunu. Videoyu dikkatli izleyenler anlar. Ulan be.
Bir de videoda sen görmedin ki büyük ihtimalle.
Ben bakacağım.
Ah bir
Ejin şu an daha YouTube'a bile yüklemedik. Zaten sonra yükleyeceğiz de yani. Yüklemeden 0 izlenmesi vardı. Sen öyle konuşunca -5 izlenmeye düştük.
Bence benim sayemde daha çok like.
Aha oyun yine bug'a girdi daha demin. Topun sekmesi lazımken sekmedi. Ne oluyor abi? Güncelleme falan da gelmedi. Niye bu kadar bug oluyor?
Benim şanslığım.
Ya sen.
Benim şansım. Özür dilerim.
Hadi ya.
Colt'umla düşmana korkumu saldım.
Artık ne kadar şanslıysa.
Ama Colt'la yani çok iş yaptım da keşke Top'ta da iş yapsam. Bravo yaptım. Abi ultimi kasamadım ben ne kadar.
Aa, öldüm.
O ultiyi kastık öldük ya. Boş yere Frank'in ultisine şey yaptım. Ya ben o bug'ı nasıl yaptım ya? Allah Allah.
Oyun sana bug yaptırdı.
Hadi Hamza abi, hadi Hamza abi.
Hayır.
Ay deli.
Manyak ya.
Öyle olunca galiba aşağı inecek sandı.
Kralımla düşmana korkumu
Hamza abi. Bana
Yendik.
saldım.
yolla.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
<laughs>
Aa! Adam kendi kalesine gol.
Ben attım ha.
Helal lan şey.
Ben attım ne bak ne kadar pro bir oyuncuyum ya.
Hadi açalım.
Hayır, o kendi kalesine soktu diyorsun.
Oluyor mu?
Açmıyoruz ki.
Sonuçta topu kim attı?
Aa, paraymış.
Yani öyle.
Dırırı.
Bakalım kim Mortis daha iyi oynuyor. Arkadaşlar yorumlarda belirtin lütfen.
Bence sen.
Belir.
Ama Poco'da beni geçemezsin.
Anladık tamam, Poco Pro söylüyor ki zannediyor kendini.
Kaç dakika? 14.
Ha, gördük hocam.
Hadi hadi. Poco ile Poco'nun savaşı bitmez.
Oo. Ama abi karşı takımda Mortis var ya.
Yani. Yani.
Ya.
Kralımla düşmana korkuyu saldım.
Bizde de Shelly.
Tick de var, Alev'de Brock da var. Oh vallahi daha ne olsun ki?
<laughs> Aynen. Galiba bunlar arkadaşlar.
Korkmadım kimseden çünkü kraldım.
Abi anlaştığınızda mı geldiniz? Bu ne, herkes bana inat haritanın en iyi karakterlerini alıp gelmişler.
Bomba.
Abi benim yapacak bir şey.
Boş yere bomba yazmamış adam.
Kralımla düşmana korkuyu saldım. Korkmadım kimseden çünkü kraldım.
Yeah.
Ama artık atın bak.
Sen şarkı söyleme.
At ama yani. O bütün işi yaptım. Vurma topa, gir kaleye. Gördün mü abinin ne yaptığını?
What is this?
Hmm.
Golü kimin sayesinde attınız? Nublar sizi.
Ben oynamıyorum. Ali oynuyor. O yüzden ona noob diyorsundur.
Nublar sürüsü. Abim bu tik var ya, ben bu tiki yani.
Bomba gol atıyor. Atma.
Hamza bir vur.
Atma.
Aga.
Ah ya. Bu eli saymıyorum ben. Bir el daha.
Bana ne? Beni ilgilendirmez.
Abi çok kötü oynadım.
Şimdi ben Mortis alıyorum.
Tamam.
Sonra sen de Mortis alacaksın.
Ben de dost.
Sonra son bir iki el daha atıp videoyu kapatıyoruz.
Yalnız 16 dakika oldu yine.
Ben yine 17 dakikada bitiririz işte. Ciao is my game. Ziyade is my.
Bu elden sonra sen bir kere daha Poco oyna ben. Ay sen Mortis al, ben Poco.
Tamam. Yine tik geldi ya abi.
Tik çok zorluyor ya.
Topu alıp bana atsanız var ya şu an yeni gol attık yani.
Bir de diyordunuz ki Tik oyunun en kötü karakteri.
Ne? Kim diyordu öyle?
Lan ne oluyor?
Ya güzelim gol gitti.
Bazıları diyor ki Tik oyunun en kötü karakteri.
Abi oyun ya yeter ama artık ya. Bütün şanssızlığım videoda üstümde ya.
Tik, Dynamike, Barley. Yani Barley. Hep onlar Oyunun en kötü karakterleri diyor.
Allah'ım yarabbim. Yaser sen niye tik almadın ki?
Ne bileyim.
Evet, Kar burada oynuyor.
Sırf var ya.
Hani Poco alacaktın?
Maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe bismillah.
Bu elden sonra alacağım.
Bismillah. Adam öyle bir ulti atmış ki yani.
Adam düşüyor yani.
X-Rays. X-Rays bir kere de sesimi duy be.
Bak şimdi tablete dokunacağım.
Abim bu tikin menzili niye bu kadar uzun ya?
Öleceğiz.
Bombi yezer yan tam deyince bir.
Tablete dokunacağım, kazanacaksınız.
Şimdi bir an maç dönüyor.
Evet bak dönüyor.
Ya hak.
Bak döndü. Tamam dönmedi.
Ya Ece dokundun ya, yenileceğiz var ya kesin.
One.
Yenileceksiniz çünkü ben dokundum. Benim elim şanslıdır dedim değil mi sana? Bak nasıl da döndü oradan.
Ya sen yapma. Gözünü seveyim yapma.
Dondu.
Run.
Pa pa pari. Ne dedim sana?
Hadi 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 hadi.
Bak.
Abi bu tik ne böyle?
Tikobo adam 50.000.
Çok iyi oynuyor adam haddinden. Samimi söylüyorum. Samimi söylüyorum, haddinden fazla iyi oynuyor yani.
Abi.
Ne yapıyorsun ki Yaso be?
Poco'yu hiç farkında değilim.
Abim ne yaptın sen şimdi orada yani? Niye böyle bir hareket yaptın?
Nu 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 nu.
Abi Yaser golümüzü kaçırdın. Bak şu an yeneceğiz. İyi izleyin arkadaşlar.
Bence kazandım.
Yaser'in yaptığı havalı TikTok hareketini, daha doğrusu yapamadığı havalı TikTok hareketini denediği için şu maçı yenileceğiz.
Evet.
Hadi bakalım.
İyi izleyin.
15 saniye.
Yenilmezsin ye.
Gidip de kendi kalene gol
15.
Ne yapayım mesela, adamın bombardıman gelmişler.
atma yenilelim diye.
3 kişi geliyorlar.
Yolla.
Hiçbir mermisi gelmiyor. Ben burada Mortis'in proluğunu yapıyorum. Adam daha bana laf yapıyor. Kendi kalene gitme, kendi kalene gitme. E ne yapayım?
Vur şunu, vur şunu.
Bak. Bak.
Öldü.
Hayaller gerçekler.
Artık hayaller gerçekliği bırakıyorum. Bir daha dokunmuyorum. Dur.
Abicim o tik ne öyle be?
Tamam şimdi başladım.
Daha yeni başladı. Uzatmalara girdik yani. Yeni mi geldi aklına da?
Sen bir dur ya.
Allah sen.
Lan vermeyeceğim lan. Ya abim ya yapmasaydın keşke onu ya sen.
Ya. Ya kal, ne bileyim saçma ya.
Ya çık gel sen çık. Allah'ını seversen hesaplaşma açıyorum. Al al tamam.
Hayır savaş topu. Tamam hesaplaşma.
Al savaş topu. Son oynayış. Savaş topu iki elde şey bitti sonra.
20 dakika oldu video.
Ne olsun ya, izlesinler bir zahmet. Bir aydır video gelmiyor da.
2 ne bileyim ya. 2-3 aydır yani.
Aynen 2-3 aydır video gelmiyor yani arkadaşlar.
3 ay. En son videosu 3 ay önce.
Ya hızlandırılmış şekilde izlersiniz. Yeter ki. Abi abi.
Bu ne ki ya?
Çok kötü oynadınız.
Bu nasıl oldu ben yine anlamadım ki. Yaser hep kötü karakterler seçiyor.
Al abi doğrulttum can şeyimi sana.
700 700 veriyor. Gören zannedecek 1500 veriyor. Öyle bir şey olsa zaten yenilmeyiz ki. Herkes onu yapar. Beyler Yasir Yasir. Yasir. Ya o zaman gol gelsin.
Gol. Gol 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 gol.
Şunek benimle uğraş.
Ah be, Jack'in ultisi boşa gitti.
Sen bir de ona üzülüyor musun? Sen nasıl kardeşsin?
Aa, ama
Kattar.
Abi kardeşi.
adama yazık.
Kattar kardeş.
Abi düşmanı.
Sizsin gaddar ya.
Ya hak ya hak.
Adama hiç mi düş?
Bismillah.
Tamam, onu şakadan yapmıştım.
Allahu Ekber.
Ah! Çok az kalmış.
Hadi iki elde savaş.
Mö mö.
Ay.
Hesaplaşma.
Oynayak.
Elmas kalmış.
Hadi ben bu sefer Piper'da iyi oynadığımı göstereceğim.
Poco mu gireceksin?
Poco mu gireceksin harbiden? Arkadaşlar yenildik.
Görürüz. Dur ya.
Arkadaşlar siz bunu iki hızı alın, hani iki çarpı hızını alın izleyin.
Aynen daha iyi olur.
Bütün videoyu izleyin abi.
Yani mesela 22 dakikalık videoysa yarısını iner.
<laughs>
Hızı yani. Yoksa bütün videoyu izlemiş olurlar yine.
50 saniye. 50 50.
Öldük arkadaşlar bugün. Of! Yaser hareketi gördün mü?
Aksesuar basmasam ölüyordum ha.
<laughs>
Evet.
Bamburley ne oluyor la?
Evet, Ali şu an abimi şaşırtıyor.
Oğlum ben bütün Piper Pro'luğumu yani üstüme geri geldi şansım.
Diyor ki hani
Daha doğrusu Pro'luğum.
Daha demin bug oldu demek ki.
Evet, daha demin bug'ları görmedin mi? Mermi 10 saniye sonra geliyor, duvarın üstünden gidiyor. Değişikti daha deminki oyunda.
Rosa var şu çimende.
Rosa mı? Niye gidiyorsun o zaman?
öldürmek için.
Öldürdü mü?
Öyle hayır. Ama öldürecek. Ama taraldı. Ama mor.
Oğlum ne yapıyorum?
Ne yapıyoruz ki ya? Bu ne abi?
Ben ne yapıyorum be?
Ben de bayağı şey Ben bir şey söyleyeyim mi?
Bütün adamları öldürdüm neredeyse.
Senin öldürdüğün bütün adamların neredeyse çoğunun asisti benden he.
Tabii la. Lan bak bunu da ben öldürdüm.
Burada biri var. Dikkatli ol.
Üf. İnce. Kıl payı. Ölme.
Dedin ya ölürüm az sonra ben.
Yasuo.
Yasuo çocuğu.
Şimdi
Abim vur.
Ya tek kuruş aksesuara önce bassaydım.
Tera tera. Öyle şeyler geçirme aklına. Adam da iyi koştu. Hop aksesuar style'a.
size bir
Ya hop.
Hadi bir.
Evet ona oradan vurduk.
Dancamaika açtım onları.
Evet arkadaşlar bu kaldı.
Dancamaika.
Sen niye peki adamlara hiç vermiyorsun?
Ejo prim yapma. Yapma.
Şarkı açacağım.
Ringo Best öldüm.
Açayım hadi.
Çünkü Tera'nın dibine düştüm.
Açma.
Tamam ya, sesiniz duymazlar.
Neyse kapatalım videoyu.
Dur bir video daha yok. Ay bir şey daha yok.
Gel hadi açalım açalım açalım.
Açamıyoruz Ecin, yavaş öyle birikmiyor jetonlar hemen.
<laughs>
Bir maç daha var mı, kapatıyor muyuz?
Doğa.
Kapatalım bence.
Tamam o zaman görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
7 like geldiği an yeni video yayında ve bu videoda ise Poco çıkarana kadar müzik çaldım videosu sizlerle birlikte. Melodika çaldım. Poco çıkartana kadar.
Bir dakika. O zaman ortaya iddia koyuyorum. 40 abone olunca Hamza abimin dediğini yapacağız.
40 abone.
Evet, 40 abone.
19 abonesi.
Tamam. 27 sayalım.
Tamam arkadaşlar.
Bir 20 abone daha bekliyorum.
Videoyu paylaşmayı unutmayın. Bak söylüyorum, 40 abone olana kadar. 40 abone olduğumuzda Poco çıkartana kadar melodika çaldık.
Müzik.
Ondan sonra 60 abone olduğumuzda şey ne olsun?
Bibi çıkartana kadar sakız çiğnedim bu hesaptan.
Oo, çok zor iyi de elmas yatırmamız lazım.
Ha, doğru.
Video zamana kadar Brawl Pass'ten bir.
El Primo çıkartana kadar boks yaptım videosu gelecek. Tam 70 abonede.
Aynen.
40 abonede de Poco çıkartana kadar melodika çaldım. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz.
Bunun için de hesapları ayarlıyoruz biz.
Görüşmek üzere.
Kutu biriktireceğiz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.